Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok güzel bir model. Beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız 16 ve katları olarak dilediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 2 tane 16, 32 zincir bizim için yeterli gelecektir. Sizler dilediğiniz kadar bu sayıyı kullanarak büyütebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen 5. zincirime ikili trabzan, diğer zincirime ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan. Kenar zincirimle beraber 4 tane trabzanımız oldu. 2 tane zincir, alt sıradan bir zincir atlıyorum. İkili trabzan, 2 zincir, alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. Tekrar ikili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan, diğer zincirime dördüncü trabzan. 2 tane zincir, bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirime ikili trabzan, iki zincir, alt sıradan bir tane zincir atladım ve ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin ilk kurulum sırası 2 tane kutucuk 4 trabzan olarak dilediğiniz boyutta ilk sıra kurulumunu çalışabilirsiniz arkadaşlar. 3, hemen dördüncü trabzanı yaptık. 2 tane zincir, alt sıradan bir zincir atlıyorum. Tekrar ikili trabzan, 2 zincir, bir tane zincir atlıyorum. Tekrar ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. 1, 2 tane zincir, alt sıradan bir zincir atlıyorum. İkinciye bir trabzan, 2 zincir, alt sıradan bir tane zincir atlıyorum.
Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirime tekrar bir, hemen yanına ikinci trabzan ve hemen yanına üçüncü trabzan. Bu kalan zincirimizi de şu şekilde bir kaydırma çalışıp dördüncü trabzanı da zincir olarak tamamlamış olduk. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Hemen modelin ikinci sırasına geçmek için 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki trabzanıma değil, dördüncü trabzanıma ikili trabzan, iki zincir. Buradaki bir tane trabzanımın üzerine de ikili trabzan, iki zincir boşluğuma iki tane trabzan, buradaki 4 tane trabzanımın da birincisine bir tane trabzan, bu şekilde 4 tane trabzan sayısına ulaşmış olduk. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 zincir çektikten sonra bakın burada dördüncü trabzanımın üzerine bir trabzan, zincir boşluğuma 2, zincir boşluğuma 3. trabzan, buradaki bir tane trabzanımın üzerine de bir tane çalıştık ve bu şekilde 4 sayısına ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar 2 tane zincir, birinci trabzanıma ikili trabzan, 2 zincir, dördüncü trabzanımın üzerine ikili trabzan, 2 zincir, tekrar burada bir tane trabzanım var, hemen üzerine bir tane trabzan. Bakın modelin kurulumunda ikinci sırasında şu şekilde yuvalar oluşturuyoruz. Şimdi 3 tane kutucuğumuz olduktan sonra buradaki işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Yani ikinci modelimiz için hazırlık yapıyoruz. 2 zincir boşluğuna 2 tane trabzan, birinci trabzanımın üzerine de bir trabzan çalıştım. 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, dördüncü trabzanıma bir trabzan, zincir boşluğuma ikinci trabzan, zincir boşluğuma üçüncü trabzan, trabzanın tepe noktasına dördüncü trabzan, 2 zincir, birinci trabzanıma ikili trabzan, 2 zincir, bu kenardaki kenar zincirimize de ikili trabzan çalıştık ve modelin ikinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamladık. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. 3 tane zincir, buradaki zincir boşluğuma 2 tane ikili trabzan, trabzanın üzerine de bir tane kenar zincirimle 4 tane trabzanım oldu. Pardon, burada Çok pardon arkadaşlar. Burası kutucuk olacaktı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir modeli yeni hazırladım. O yüzden bazen takılıyorum, kusura bakmayın. Bakın buradaki trabzanın üzerine bir tane zincir boşluğuma iki tane, birinci trabzanıma da bir tane, 4 tane trabzanım oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bu 5 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir trabzan. Zincir boşluğuma kutunun içerisine 2 trabzan, trabzanın üzerine de bir tane, bu şekilde 4 tane trabzanım oldu. 2 zincir, bir trabzanımın üzerine bir trabzan, zincir boşluğuma 2 trabzan, 3 tane oldu. Birinci trabzanıma da dördüncü trabzanı çalıştım. Şimdi burada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı sardım. Bakın burada dördüncü trabzanımın üzerine bir tane zincir boşluğuma 2 trabzan, buradaki trabzanıma da bir tane, 4 tane trabzan, 2 zincir. Burada 5 zincirim vardı. Hemen bir tane atladım. İkinciye ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin 3. sıra kurulumu tamamlandı. Hemen 4. sıraya geçelim. 3 tane zincir. Buradaki kutunun içerisine 2 tane, trabzanın üzerine de bir tane, 4 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki trabzana değil 4. trabzanın üzerine bir trabzan, zincir boşluğuma 2 trabzan, birinci trabzanıma da dördüncü trabzan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki dördüncü trabzanımın üzerine de bir trabzan, 3 tane de zincir boşluğuma yapıyorum ve modelin dördüncü sıra kurulumunu bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modelin 5. sırasına geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki dördüncü trabzanımın üzerine bir tane zincir boşluğuma da 3 tane trabzan ve 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, sık iğnemin üzerine bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 6 zincir boşluğuma da 3 tane ikili trabzan çalıştım. Birinci trabzanımın üzerine de dördüncü trabzanımı çalışmış oldum. Şimdi burada iki tane zincir, dördüncü trabzanıma bir tane, 6 zincir boşluğuma da 3 tane. Bu şekilde 4 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, sık iğnemin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 6 zincir boşluğuma da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüyü de birinci trabzan üzerine 2 zincir, kenar zincirime bir tane trabzan çalıştım ve bu şekilde modelin 5. sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi 6. sırada ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buraya birinci trabzanıma bir trabzan, 2 zincir, dördüncü trabzanıma bir trabzan, buradaki 5 zincir boşluğuma da 3 tane trabzan, 2 zincir, buradaki 5 zincir boşluğuma geçtim. Bu şekilde bakın modelimizi kapatıyoruz şu an. 3 tane trabzan, buraya da bir tane, 4 tane. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çektim. Buraya ikili trabzan. Tekrar 2 tane zincir çektim. Birinci trabzanın üzerine bir kutu daha yaptım. Ve dördüncü zincirin üzerine de bir tane kutucuk yaptık. Bakın şurada 3 tane kutunun aynısını buraya çalıştık. Şimdi kalan 3 tane trabzanımı da zincir boşluğuna yapıyorum. 2 zincir, 5 zincir boşluğuma tekrar 3 tane trabzan, birinci trabzanın üzerine de dördüncüyü yaptım. 2 zincir, dördüncü trabzanın üzerine bir trabzan, 2 zincir, bu kenar zincirimi de üzerine bir tane trabzan yaptım ve modelin <coughs> pardon 6. sırasını tamamlamış olduk. Şimdi 7. sırada modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 3 tane zincir çektim. Evet. Şimdi burada tekrar 3 tane trabzan. Pardon, 2 trabzan, bir tanesini de buraya yapıyorum. 4 tane. 2 zincir, birincisine bir trabzan, 2 zincir, dördüncü trabzanıma bir trabzan, zincir boşluğuma 2 trabzan, bir tane de buraya Bakın burada arkadaşlarım bir tane modelimiz tam anlamıyla bitti. Bundan sonraki sırada artık, hatta bakın ilk yaptığım sırada ne yaptıysam şu an aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırayı takip ediyoruz. 7. sırada alt sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyorum. 2 tane zincir, buraya bir trabzan. Bakın 4 trabzan 2 kutu, 4 trabzan 2 kutu. Bu sıra ilk sıradaki işlemin aynısı. 2 tane trabzan, buraya bir tane daha yaptım, 4 tane. Bakın yanlış yaptım. Çünkü 2 kutu olması gerekiyordu. 2 kutu, bakın 2 zincir, bir trabzan. Buraya tekrar 2 tane de zincir boşluğuma, buraya da bir tane, 4 tane. 2 zincir, trabzanımın üzerine bir trabzan, 2 zincir, dördüncü trabzanıma da bir trabzan. Modelimiz 6 sıradan oluşmakta. 7. sırada ilk sırayı takip ederek 6 sıra 6 sıra olarak modeli devam ettirebilirsiniz arkadaşlarım. Bakın bu şekilde tekrar 2 tane kutucuk, buraya da 3 tane daha trabzan çalıştım ve sıramı bu şekilde tamamladım. Sizler de gördüğünüz gibi bakın modelimiz çok güzel ve çok kolay bir model. Biraz evvel bahsettiğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra modeli takip ediyoruz. 7. sırada bakın şu an çalıştığım sıra alt sırada, yani birinci sırada ne yaptıysam 7. sırada aynı işlemi uyguladım. Sizler bu şekilde modeli devam ettirebilirsiniz. Burada büyütülmüş hali de var. Gerçekten çok güzel, dantel gibi görünen, çok şık, zarif, kibar bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz bu modeli. Ben beğendim, inşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.